Evet ikizler, yorumlardan çok tepki aldım. Bakmayı unutmuşum. <coughs> bir, hafta, <coughs> bir aylık dokuz kart. Kasım'ın yirmisi, Aralık yirmi gibi düşünelim. Yılbaşına kadar neler değişir bakarız. dokuz kart bakacağım. Umarım güzel şeyler çıkar. Hemen. Dediğim gibi özel bakım yok. Rastgele bakıyorum. Hobi olarak. Kesinlikle ve kesinlikle parayla bir şey yaptığım yok. Parayla bakımdır, şudur budur. Öyle bir şey imkansız. Hobi olarak bakıyorum. Rastgele bakıyorum. Hani çok şey olmasın. Hani kesin değil. Sadece hobi. O yüzden çok sıkıntı yapmayın. Bakalım. <clears throat> İkizler, sıkıntılı günler var. Ee, ama şöyle sıkıntılı. Hani sabırla beklersen düzelecek işler var. Bu sanki ailesel bir şey gibi. Sıkıntılı günler öyle. Parayla alakası yok gibi duruyor. Çünkü ayakta güzel duruyorsun. Yani derler ya, için kan ağlıyor ama kendin taş gibisin yani. Bakalım niyeymiş. Aynen. Ama şöyle e, sabrettiğine değecek müjdeli haberler, yani takdir toplama, her şey var. E, bu kart normalde hiç gelmez. E, hatta kırk beş küsür videom var. İlk defa geldi bu kart. Yani bence bir çok güzel şeyler olacak ya. Önünde. İkizler bu hafta. Yani bu ay için konuşuyorum. Yani planların güzel gidiyor. Yani harika demeyeyim ama güzel gidiyor. Çünkü bu düşüncelerin güzel. Yani e, sırtından vurmuyor. Bak altında evlilik gibi bir şey var. Sanki bir düğün mü var, evlilik mi var, nişan mı var? <coughs> Tanışma da olabilir. Ama güzel. Yani çok güzel geldi bu kart. Hemen akabinde devam edeyim. Eskiyi bitirme olabilir. Yani eskiyi bitirme derken ya eskidenki alışkanlıklarını bırakma. Bir, bir, bir yerde bir sıkıntı var ama ya. Şimdi bu güzel geldi ama yani eski evlilik bitip yeni evlilikten başlama gibi bir, bir şeyler var burada. Bakalım ne varmış. İnşallah paradır.
Aşk bitiyor. Aynen. <clears throat> Aşk bitiyor. Eski aşk bitiyor. Kötü bitiyor yani. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Ben hoşuma gitmedi. O laflar. Allah. Çok laf. Çok laf. Ee, işler sarpa sarıyor ya. Çok güzel geldi gibi ama niye böyle oldu? Eskiyi mi unutamıyorsun? Eskiden mi bir şey var? Hani bir kıskançlık, bir tedirginlik, bir sıkıntı var. Yani e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Hiç gücün yok biliyor musun? Sabah kalkıp işe gitmeye bile gücün yok şu an. Hani, e, hani derler ya, ölmemek için yemek yiyorum. Öyle bir durum gördüm ya. Hani yediğin yemeğin tadı bile yok. Niye böyle oldu ya? Az önce güzel gibiydi. Şu kart iki gelmiş. Şimdi farkına vardım. Bu da senin şansına. İkisini aynı anda açayım. Of of of. Ya haksızlık. Ya şimdi şöyle, o kadar çok haksızlık var ki tepende. Hani insanlar tamamen bitmiş gözümde. Ya ne olmuş? Ya ben şurada çok sevinmiştim, güzeldi. Ama insanları bitirmişsin artık. Aile çevresinden mi, iş çevresi mi bir şey bitmiş ama burada da şöyle, e, bence çok kıskanıldığından bu duruma düşmüşsün. Hani sevilmeme, insan neden sevilmez? Başarılı olursa. Büyük başarıların var ki sevilmemişsin sen. Sevilmeyeceksin. Hatta devam edecek bu. Çünkü bir, bir yangınlar var, bir durumlar var. Yani içinde belki yapayalnızsın yani şu an. Yani devam edecek bu. Ama kutlamalar çok iyi. Dediğim gibi ya sanki böyle bir çevreni mi değiştiriyorsun? Bir şey değişiyor burada. Bir büyük bir değişim var ama parayla alakası yok. Hiç para çıkmadı bak. Kesinlikle parayla alakası yok. Aile. Ailede bir değişim var. <clears throat> Ama büyük bir değişim. Çünkü kutlama şöyle, e, kafanda, kafanın içi bu. Anlatabildim mi? Bu, bu üç büyük şey böyle yan yana geldiği için ondan diyorum. Hani güzel bir değişim var. Hani eski eskiden del, neydi o şarkı? Benim eski halimden eser yok şimdi miydi öyle? O eski halim bitmiş. Bitiyor. Bitireceksin. <coughs> Hani şöyle diyeyim. Herkesin yarasına koşarken seni böyle ortada bıraktıkları için şu an yani ailen de dahil çevrende kimseyle muhatap bile olmayacakmışsın gibime geldi.
Aynen. Biraz da bir <coughs> para kaybı demeyelim de. İşte güven kaybı. Şuradaki güven. Dedim ya. Bu para gibi olduğuna bakma. Bu insanlara verdiğin değer. Ya işte şöyle diyeyim. Bitiyor. Önümüzdeki günlerde biraz insanlardan uzak durmaya çalışacaksın. Belki eşinden, belki sevgilinden bile diyeceksin ki beni rahat bırak. Önümüzdeki günlerde böyle olacak. Çünkü bunlar senin parana bakıyor. Anlatabildim mi? Senin insanlığından değil. Daha doğrusu senin insanlığını değerlendiremiyorlar. Paran varsa yanımızdasın. Paran yoksa git kartı bu. Ters geldi çünkü. Her zaman derim para kartı ters gelirse yani senin insanlığın paradan daha ucuz. Paran yoksa insan değilsin derler şu kutlama. O yüzden belki bak kafanın içindeki kutlama o, çünkü insanları burada anlayacaksın neyin ne halt olduğunu. Devam edeyim. Aynen bak. Herkes gözünden düşüyor. Yani insanlar öğrenmişsin sen. Yani direkt bunu söyleyeyim. Ee, öğreneceksin de devam edecek bu. Yani hayatından belki hani abartmıyorum. Hani <coughs> yüz tane arkadaşın varsa belki doksan sekiz tanesini eleyeceksin. Hepiniz işinize bakın. Çünkü hepiniz aynısınız. Bak gülerek gönderiyorsun hepsini. Çünkü bunlar menfaat için yanında. Bu eski eşin olur, sevgilin olur, yeni eşin olur. Ne bileyim akrabaların. Yani artık gözünü açmışsın sen. Son kartta çekeyim. Sen maaşlı bir memursun. Paran var, pulun var, her şeyin var. İyi haberler geliyor ama dediğim gibi çevrendekilerden dersini çok güzel almışsın. Ee, artık eski sen değilsin. Değişim gelmiş. Yani bu ay içerisinde göreceksin. Herkes ya şöyle yapalım. Yorumlara da yaz. Mesela biri senden para istesin. De ki yok. Yok de. Yani şu şu para istedi yok de. Bakalım tavırlara. Yani sen adam değilsin, sen insan değilsin. Bu şekilde sana hakaret ettiği an gülmeye başlayacaksın. Çünkü bunu bu videoyu izledikten sonra diyeceksin ki ha dediğin çıktı abi diye yorumlara yaz. Çünkü herkes menfaati için yanında şu an. Ve bunu öğreniyorsun. Çünkü eskiden çok yardım ettin. Çok yardımseverdin. Koştun, hepsinin arkasından koştun. Ama güzel bir ders almışsın. Yorumlara yaz, bekliyorum.